İki denememizde başarısız olduk. Bakalım bu sefer canlı yayınımızı yapabilecek miyiz? Bilge Ozan'ın tarif ettiği insanoğlunun doğumdan ölüme uzanan uzun ince hayat yolunda kalplerindeki iyilikler ve güzelliklerle yüzleri aydınlık, gözleri merhamet, şefkat ve sevgiyle ışıl ışıl parıltılar saçan ve çevrelerindeki herkesin bu uzun ince yoldaki yürüyüşünün kolay ve rahat olması için imkanları ölçüsünde katkılar sağlayan, saygı ve hayranlık duyduğum birçok insan tanıdım bu yaşıma kadar. Öncelikle bu seçkin insanlara en içten duygularımla şükranlarımı sunarken, böyle insanların çevremizde çok, daha çok, hatta çok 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 daha olmalarını dilerken, henüz ismi tamamlandığında tam olarak belirlenecek. Şimdilik Kozmik Dans dediğimiz romanımdan birkaç kısa paragrafı paylaşmak istedim. Doğru yolda dosdoğru olmak gerek. İnançlarınla, duygularınla, için dışın bir olmalı. Cesur olmalısın. Maskeler takarak, içten hesap ve planlar yaparak sadece kendini kandırır ve oyalarsın. Cesaret, bedeli neye mal olursa olsun, sonuçta özgürlüktür. Özgürlüğün insana vereceği hazzı ve zevki yaşamak ise insana ilahi olan bir ödüldür. Aslında en iyisi geçmişe ve geleceğe fazla takılmadan içten bir teslimiyetle, insanın kendisini teslimiyetin vermiş olduğu güvenle muhteşem yaşam deryasında pozitif bir bakış açısıyla her şeyin daha iyi ve daha güzel olacağına inanarak huzurla akışa bırakmasıdır. Bir umutlusun, bir umutsuz, bir sağlıklısın, bir hasta, bir varsın, bir yoksun. İşte hayat böyle. Umudun, sağlığın ve varlığının kıymetini bilmelisin. Ama bunların sana verilmiş bir emanet olduğunu ummadığın bir zamanda geri alınabileceklerinden de emin olmalısın. Ve Özdemir Asaf'ın dediği gibi, hayattayken insanca yaşamayı unutmayın. Bir bakmışsın saat 3, bir bakmışsın saat hiç.
Gününüz, geceniz ve gönlünüz aydınlık olsun. Ve altta şu cümle de gözüme çarptı. Bir yerden alıntı yapmışım herhalde. Hatırla ki diyor, mutlu yaşam çok az şeye bağlıdır. Hatırla ki mutlu yaşam çok az şeye bağlıdır. Herkese hayırlı akşamlar, iyi geceler ve sabah için de şimdiden günaydınlar, hayırlı sabahlar. Devamında da iyi günler. Hoşça kalın. Lafı yine çok uzatacağım.